Kaç kaç geliyor kaç.
Çok hızlı.
Bismillah.
Nerede görüyorsun sen? Sıraç görebiliyor musun? Gülen bir şey görebiliyor musun? Hiçbir şey göremiyorum.
Bekle yayın açıyorum. Murat abi.
Ha. Aha. Vay anasını biz de. Oğlum bak. Var ya yetti bitti ha. Adam akıllı.
Ya git artık ya. Gitmiyor ki Murat abi. Rahat bırakmıyor.
Kaç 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 kaç. Yakaladım. Selamlar arkadaşlar. Yine yepyeni bir Backrooms'la karşınızdayız. Yanımda oğlum Sıraç ve arkadaşım Muhammed var. Bu ikiliyle bu odaları geçebileceğiz mi? Siz de böyle oyunlara, videolara katılmak istiyorsanız Discord'a gelip siz de katılabilirsiniz. Ne oluyor lan? Haydi başlıyoruz.
Yaratık çıktı. <laughs> Yaratık geldi.
Oha da oğlum oyuna başlamadık daha, olmaz, kabul etmiyorum.
Daha başlar başlamaz.
Hadi hangisi o ne?
FBI.
Ya buradan bir Murat abi gel buradan gidelim.
Oğlum! Oğlum! Jumpscare yedim.
Anne.
Evet Murat abi aynısı bana da oldu. F'ye bas.
FM'ye basmaz. Türk adam korkmaz.
F'ye bas.
Ha tamam, ışık açıyormuş lan ben.
<laughs>
Oğlum baştan korkutur mu adamı?
Aa pavyon var koşun.
Korkutur.
Koş lan koş, pavyon varsa gideriz. Aa, haydi. Oğlum bak, ha Sıraç geldi. Sıraç geç oğlum, sen korkarsın. Geç önden. Ortadan git sen. Geç lan hadi Muhammed. Burada bir şey yok. Pavyonda iş.
Yerde bir şeyler var gelin. Siyah. Lan!
Aha. Allah, ses geliyor. Bir şeyler oluyor, bir şey.
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor. Oğlum
Kaçın. Yaratık geliyor. Kaçın. Takip edin beni.
Allah, kaç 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 kaç.
Lan daha başlar başlamaz.
Arkadaşlar kaçın kaçın, bir şeyler oluyor. Burası çok tehlikeli. Kaç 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 kaç. Oha. Aha, buradan ok işareti var. Oğlum bu ok işaretleri bizi yanlış yola götürmüyordur inşallah. Bok yoluna gitmeyelim.
Benim ekran siyah oldu.
Yo yo, bir şey yok Sıraç.
Hayır var, dur dinleneceğim ben.
Sıra siyah oldu, siyah olduysa dinlenmen gerek oturup.
Ha.
Ekran
CTRL.
Ama ben biri mırıldanıyor ha, ben size söyleyeyim, bir yerden şey yapacak.
Tamam iyiyim şu an.
C yapacak biri.
Ay pardon.
Ne oluyor oğlum?
Işık birden
Oğlum bak, biri mırıldanıyor bak. Kim bu?
aynen Murat abi bir şey mırıldanıyor.
Vallahi bizi yakalayacak. Ben tamam bak, aranızdayım.
Ya ben korkuyorum.
Arkanızdayım.
Aa, aa delik delik.
Korkmayın. Delik delik delik. Buldun deliğe gir. Ana. Allah. Gitti. Ya sen geçince biz de geçebiliyoruz. İyi tamam. Birimiz geçti mi hepimizin götünü kurtarıyor. Haydi.
Bir bölüme mi gidiyoruz? Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Işık aç.
Aa.
Evet.
Oo tamam. Gel Sıraç.
Oo, ben...
Sıraç ortadan git sen. Muhammed sen önden git. Sıraç ortadan gitsin. Sıraç korkuyor. Sıraç git önden.
<laughs>
Git oğlum, korkma diye diyorum.
Murat abi. Murat abi Bir şey çıkarsa birden çığlık atabilir miyim?
İstediğinizi yapabilirsiniz. Aklınız çıksın isterse hiç. Ama şey korkmayın. Altınıza da sıçmayın.
Bir şey söyleyeceğim, Muhammed abi bizi sattı.
Satmazdan o ileridedir. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Bir şey gördüm, bir şey gördüm. Bir şey geldi.
Dur bekleyin ben bakarım. Durun bekleyin ben bakarım. Siz ki kendinize mukayyet olun. Dümdüz gidiyorum. Hiçbir şey yok. Gelebilirsiniz.
Murat abi fotoğraf da çekebiliyorsun.
Neyle? Hangi harfle?
Z, Z.
Çektim. Yo.
Tıklayınca çekiyor.
Ha tamam. Ha çekme. Aha. Oğlum çekmesek daha iyiydi lan. Daha korkunç oldu. Dur Z'yi kapat.
Hangi tuşla?
Z tuşuna basıyorsun sonra mouse'un sağ tuşuna basıyorsun. Kapı görüktü. Kapı görüktü gelin. Korkmayın gelin.
Işığım gitti.
Gel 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 gel. Ama, tamam yeni bir yere geldik. Hiç hayırlı bir yere gelmedik yalnız. Banyo gibi bir yere geldik.
Murat abi, buranın adı Paul Room.
Yani zaten belli. Ha bak burada su var.
Murat abi burada bir şey çıkarsa orada tek yeriz.
Bu nedir?
Bu ne? Lan lan gidiyor bu.
Muhammed ne tarafa gideceğiz? Sıraç nerede?
Ben de bilmiyorum.
Ha tam burada.
İlk defa buraya geldim şu an. İlk defa.
Hadi bakalım.
Ya ben korkuyorum, çıkabilirim ama izin var mı?
Murat abi ben böyle sulu yerlerden çok korkarım. Su fobim var benim.
Gir gir abim. Suya girince alışırsın. Ne oluyor lan?
Derin, çok derin, çok derin, çok derin.
Oy oy oh.
Ben gidemem oraya.
Vallahi abdest aldım. Çok güzel oldu. Oh.
Bir abdest aldım.
Tertemiz oldum hadi.
Bir şey söyleyeceğim, ben korkuyorum, çıkabilir miyim?
Mesela ben bileklerine Sıraç neredesin?
Burası derin mi? Değil. Burası. Bir şey koşuyor. Aa, yerde bir şey var.
Ha vana var vana. Çevir bakalım o vanayı. Orada da bir kırmızı düğme var. Ben gidiyorum kırmızı düğmeye, siz gitmeyin. Ha burada da var.
Ben bunu çeviriyorum.
Burada.
Çevirdim, bir şey yaptım ama.
Ha bu nasıl çevriliyor oğlum?
D tuşu D.
Ha. Oğlum bilmeceli bulmacalı yapmışlar ya.
Bir şey geliyor.
Ne geliyor oğlum ya?
Şuradan. Karanlığın içinden bir ses geliyor.
Aa ses çıkmaya geliyor. Ses çıkıyor.
Şuradan geliyor Murat abi.
Ha bu kapıyı açacağız.
Karanlık.
Bak burada kapı var. Bu kapıyı açacağız.
Murat abi önden gider misin?
Oğlum burada bir bok yok lan. Ama buradan suya gireceğiz ha.
Yok yok.
Oraya girip suya gireceğiz. Bak ben giriyorum, tamam siz bekleyin.
Ben de geleceğim. Allah, suyun altı çok korkunç. Sıraç gelsen burada bekleyelim. Bir şey gelirse koş.
Bir şey söyleyeyim.
Şu an hiçbir şey yok. Sakin olun.
Ben çıkabilir miyim baba?
Ya oğlum çıkacaksan çık, sen korkuyorsun. Tamam çıkacaksan çık, biz Muhammed'le oynarız.
Çıktım.
Geliyorum Murat abi.
Ben sizi izleyeceğim.
Tamam gel, şurada da bir vana var.
Nerede?
Dur şurada da bir vana var.
Geliyorum.
Baba sularda öldürebiliyor mu?
Su o kadar derin değilmiş ya. Atlayınca alışıyor.
Aynen.
O ne lan?
Muhammed bir yer açıyoruz, bir yeri kapatıyoruz.
Geliyor. Bir şey geliyor. Gülümsüyor orada arkanda.
Hani oğlum?
Murat abi arkana bak.
Hani oğlum nereye arkana? Hayır. Yok.
Ya benim durduğum yer. Bir şey gülümsüyor, görüyor musun?
Ya oğlum sen iyice götünden korkmaya başladın. Hiçbir şey görsün. Yok orada.
Murat abi vallahi şurada bir şey gözüküyor.
Yok.
Muhammed abi yayın aç ben bakayım.
Görmüyor musun?
Allah aşkına nerede görüyorsun sen? Sıraç görebiliyor musun? Gülen bir şey görebiliyor musun? Hiçbir şey göremiyorum.
Bekle yayın açıyorum. Murat abi açtım.
Açsın bakalım bir. Tamam bakıyoruz. Muhammed'e bakıyoruz.
Oha.
Hani lan? Dur bir dakika. Dur yayına geçiyoruz. Muhammed'in yayını izleyelim. Nerede lan?
Gülümseyen bir şey var.
Bu nereden büyüyor lan?
Ben büyüteyim bak benden bak.
Oğlum senden değil, burada yayında görsün.
Bak şu yandan. Şu yandan.
Ha tamam dur tamam. Ha. Aha. Vay anasını, bizde hiçbir şey gülmüyor.
Yanına gideyim Murat abi.
Dur ben giderim lan, ben giderim, bekle. Bende gülen yok. Ha yok bende gülen, gel gel yanıma gel.
Jumpscare attı bana.
Bana hiçbir şey atmadı.
Daha bir gün gelecek götünü ısıracak ağlayıp duracak.
Muhammed bak bu kapıyı açmanın bir yolu olmalı la.
Bence de.
Muhammed abi ben senden baksam.
Tamam açayım.
Bak daha az korkunç olur.
Murat abi bu arada o yaratık jumpscare atınca yaratık geliyor anlamına geliyor.
Bana atmadı o zaman sana bana gelmiyor.
Beni peşleyecek o zaman.
O umurumda değil, inşallah yer seni.
<laughs> Ya baba.
Yerse en baştan başlarız bu arada.
Dur babam bir dakika.
Ay bu su çok derin. Bu ne? Su. Anam.
Biz iyice kaybolduk ha. Ben sana... Aha burada. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Aha. Oğlum bir şey oluyor buna.
Ya.
Onu. 8 tane. Bundan bulmamız lazımmış.
Ha bundan. Bir şey geliyor. Ananı.
Hakikat geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 geliyor bu sefer. O ne, örümcek gibi bir şey geliyor, kaç. Geliyor mu?
Dev bir şey geliyor lan, bu ne?
Ha geliyor lan. Ana masa gibi, masa gibi, kaç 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 geliyor, kaç kaç.
Çok hızlı. Hızlı mı Murat abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmiyorum vallahi Muhammed.
Ben bir bacak gördüm ama siyah.
Şu an yok. Cart diye çıkarsa bilmem.
Önümüze çıkmaz.
Aa burada. Bak. Masa lan. Ana geliyor vallahi, geliyor geliyor geliyor.
Masa geliyor.
Masa geliyor, masa geliyor, masa geliyor, masa geliyor. Kaç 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 kaç. Masa geliyor. Ha geliyor lan hala. Allah! Sıkıştık lan! Sıkıştık lan! Lan şuraya gir. Lan! Lan beni öldürecek. Lan beni öldürdü. Beni yedi.
Beni yedi. You are dead.
Beni de yedi.
Ha, 4 tane canımız varmış.
Ah be, öldük. En baştan başladım Murat abi.
En baş mı lan?
En baş mı?
Hayır. Bilmiyorum ki.
<clears throat> Bakayım, geliyorum.
Hiçbir şey görmüyorum. Ha. Oğlum nere bu?
D'ye bak. Yok, ikinci levelden başladı.
Ha, yine. Aynen. Demek ki o masaya yakalanmayacağız.
Uğraşacak.
Ha.
Aynen. Masaya da benziyor ha.
Aynen.
Oğlum bir masa var, bir gülen yüz var.
Gülen yüz bana gelmedi. <laughs> Gülen yüz şeye çıktı. Muhammed'e çıktı.
Jumpscare'ı atınca o geliyor anlamına geliyor.
Ya işte 3-5 kişi olsa daha iyi olacak burada da. Herkes bulur. Siraç korktu. Bize böyle. Ha ben yorulunca iyice kararıyor lan. Yorulmamak lazım.
Aynen Murat abi.
Az bir soluklansın.
CTRL'ye bas, oturuyor.
CTRL.
Bastım oğlum.
Basılı tut.
Ha.
Basılı tut.
<coughs> Dinlendi benim karakter.
Dinlendi mi ki?
Benim karakter dinlendi.
Hadi gidelim.
Koşma hızlı Murat abi. Boşuna harcama.
Aynen yavaşça. Acaba fotoğraf makinesi bir işe yarıyor muydu?
Yarıyor yarıyor. Çekince yaratığın oyunu bitirdikten sonra yaratığın fotoğrafını gösteriyorsun, inanıyorlar.
Oğlum biz nasıl
Galiba YouTube'da öyle izledim.
biz bitirebilirsek o iyi.
Aa bak gene gördüm bu gülen yüzü. Gitti.
Oğlum sana mı gülüyor bu tek? Ha şurada bir tane vana var, bekle. Aa buldum. Aa buldum.
Şurada bir ahtapota benzer bir şey buldum. Ne oluyor lan?
Dur vananın bir tane daha vana açtım. Sadece D'ye bas vanalarda Muhammed. O nedir?
Zaten öyle yapıyorum.
Orada bir şey var.
Ha, ben hallederim.
O iş. Tamam onu da aç. Bütün vanaları açarsak herhalde bu iş hallolacak.
Tamam oldu.
Var mı vana?
Bence içimdeki bir ses siz buraya geçemeyeceksiniz diyor ama yapacak bir şey yok. Geçmeye çalışıyorum.
Ya yapabildiğimiz kadar, olduğu kadar.
Aynen Murat abi.
O hızlı da geliyor ha, kaçamadık demin.
Aynen. O küpü aldıktan sonra oldu nedense. Oturalım biraz ya, soluklansın karakter.
Bunu açtık mı biz?
Açmadık.
Açmışız bu, tamam, bu tamam.
Ha, açmışım ben. Allah! Lan denizin dibine girdim. Ha.
Dur aman. Bu olma bir de sen. Ay! <laughs> Sıraç ne oluyor lan? Ay! Kaç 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 kaç. Geliyor.
Aa! Geliyor.
Geliyor mu lan? Arkama bile bakmıyorum. Vallahi kaçıyorum. Sadece kaçıyorum.
Abi götümün dibinde.
Yemin ederim ağlayayım.
Kaç ulan kaç.
Baba mikrofonu alabilir miyim?
Hayır alamazsın Sıraç. Sıraç bırak.
Hayır alıp geri koyacağım.
Yoruldu karakter.
Siz gibi boku yediniz.
Tamam.
Karakterim yoruldu. Hayır hayır hayır. Tam zamanı değil, tam zamanı değil.
Dur. Ben bir tane vana buldum bu ara. Dur dur dur.
Bu arada aralardan geçemiyor, onu fark ettim.
Lan bir. Lan!
Geliyor mu?
Lan onu açmışsınız.
Bilmiyorum. Açmış mıyız?
Gelmedi gelmedi.
Açmışız değil mi bunu?
Bir şey hareket ediyor. Ha, değil. Neredesin Murat abi?
Ben ne bileyim, sanki biliniyor mu nerede olduğumuz belli değil.
Nasıl bulacağım ben seni Murat abi?
Sen beni bulma, sen vanayı bul. Dur dinlenem.
Gene yaratık önüme çıktı ya.
Gel gel burada. Beraber.
Ha, geliyorum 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 geliyorum. Dinlenelim mi? Soluklanalım şurada.
Ben dinlendim biraz.
Ha, ben de dinlendim, tamam.
Masa senin götünü herhalde.
Fazla hız kullanmayalım.
Baba, çok anlamsız değil mi masa?
Oğlum masamın artık ne olduğu belirsiz.
Sence mantıklısız mı Muhammed abi?
Oğlum.
Ölüyoruz ölüyoruz. Jumpscare atıyor.
Bir şey geliyor.
Bir şey mi geliyor? Gülen yüz sana nasıl çıkmıyor Murat abi?
Bana çıkmadı hiç.
Çıksa çok korkunç. Bayağı jumpscare korkunç.
Allah Allah.
Böyle yıldız çıkıyor önüne. Jumpscare atıyor sana ama ölmüyor. Bir şey yürüyor.
Arka...
Örümcek gibi bir şey.
Yok oğlum yok. Dur gerilim.
Böyle bir ses geldi. Tıkır tıkır diye böyle.
Şurada yeşil. Biz bu yeşil yere girdik mi ya?
Şuraya girdik mi? Hayır. Aa, orada bir şey gördüm Murat abi, gel şuraya gidelim.
Lan onu ben açmaya kapatmaya çalıştım. Git bak bakayım bir. Ben mi beceremedim? Dene onu bakayım.
Hayır hayır Murat abi, güzel bir yer buldum. Bir şey var kareli kareli.
Tamam.
Ha, değilmiş ya. Parlıyor mu?
O şuna gitsene karşıdaki vanaya.
Bir şey dı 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 yapıyor.
Aynen. Telefon çalıyor sanki. Kapalı değil mi o vana? Yapmışız değil mi?
Ha, yapmamışım.
Sanki.
Yaptım.
Ha açıldı açıldı Muhammed. Muhammed.
Ne oluyor? Ha.
O kapıyı bulmamız lazım. Hadi.
Dıt dıt yapıyor. Ben aldım.
Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Neredesin?
Bu masa aslında şey ya, korkunç değil fazla. Çünkü masa yavaş gidiyor.
Aha.
Masayı mı gördün? Murat abi.
Sıraç yapma. Ha dur, yeşil yanıyor. Gel gel. Demin kırmızı yanıyordu burası.
Buraya buraya buraya. Aynen.
Koş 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 koş.
Önümüze çıkarsa çığlık atar.
Vallahi çıkarsa da giriyorum, çıkmasa da dur. Aa, suya gireceğiz. Dur bekle, iki soluklanalım.
Git.
Hadi ben de aldım. Anam.
Bir yere gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Denizin dibine balinalar senin
Bir yere geldik ama.
Jumpscare çıkabilir mi?
çıkar.
Ayda ayda.
Aa, kanalizasyona geldik.
Murat abi.
Neredesin?
Baba bak.
Burada.
Önünde böyle bir şey.
Ay tam fobilik yer bu arada.
Aa, yok oğlum, düşmüyorsun ama. Sanki yok.
Yok ay klostrofobik. Anam ne oluyor?
Ne oldu? Bir şey oldu.
Bir yere
Ha. İnternet mi?
levele gidiyoruz ara. Üçüncü level.
Bir şey olmaz.
Olur mu?
Şeye bak. Lan gene geldik de Backrooms'a şu lanet yere.
Siz en başa geldiniz.
Hayır hayır bu farklı. Evet hatırlıyorum burayı. Murat abi bak hatırlarsın burayı. Bak merdiven vardı.
Aa, bu sefer Dur bir dakika.
Hayır oradaki yaratık burada olamaz. Murat abi orada yok.
Muhammed abi.
O yaratık burada olursa ben GG. Evet burada.
Aa, ben bunu hatırlıyorum lan.
Evet evet.
Önceki oynadığımıza benziyor.
Evet Murat abi hatırlıyor musun? Evet onu dedim. Ananı geliyor.
Ne geliyor?
Bak şey apartmanın şeyinden camından gördüm.
Ne geliyor?
Bir şey koştu.
Bir çöp kutusuna gitsenize ne olacak?
Hayır hayır çöp kutuya gitme.
Gittim, bir şey olmuyor.
Ha aynen bir şey olmaz. Murat abi önden sen gider misin korkar.
Giderim lan ben, ne korkacağım.
Ana.
Burada
Nasıl geçeceğiz buraya? Nereye atlayacağız?
atlayayım.
1, 2, 3.
Arşaya atlıyorum ben.
Öldü. Hayır lan.
Yo yo, ölmedi.
Ne oldu?
Benimki de gitti.
Ha, bir yere ışınlandı. Ah.
Nereye geldik ki?
Her farklı yere gidiyoruz. Bu ne ya?
Aha.
Aa, the end. The end. Bittik. The end burası.
Son mu bu?
Hayır son değil ama burada sonumuz gelebilir yani.
Yazılar mazılar var baksana.
Yok yok the end değil. The end'e yaklaştık ama.
İyi, yine bu kadar gelebilecek. Güzel. Neyse koşmuyorum.
Aynen.
Muhammed abi sana bir şey söyleyeceğim.
Bayağı kastık şu an hani. Speedrun yapıyoruz şu an.
Oyunu bitirirsek bir şey boşu olacağım dedin ya.
Ama aha.
Olacağım mı? İzliyorum ya.
Aha.
Bir ses geliyor. Duydun mu Murat abi sen onu?
Da, duydum duydum, sanki bir şey sürükleniyor gibi ama bu ne?
Ama
Anahtar bul diyor. Köpekten kaç diyor.
anana bir şey geliyor.
Lan bir şey geliyor lan. Kaç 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 kaç.
Baba alt tarafı köpek.
Oğlum görmedim bile. Anas.
Geliyor mu? Hani? Nerede?
Ha geliyor vallahi geliyor, bu ne? La bu ne lan? Bu ne lan?
O nasıl bir köpek?
Ben buraya ananı gidemiyorum.
He.
Harbiden Lent bu arada. Gel şaklan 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 ne? Şaklan.
Nerede? Allah inşallah Muhammed'i yer inşallah.
Ben yokum. Ben yokum burada.
Allah'ım inşallah Muhammed'i yer. Muhammed'i ye inşallah. Ha geliyor. Allah sıçtık. İlk beni mi yiyecek Muhammed'i? Aa, beni yeme Muhammed'i ye. Lütfen. Lütfen.
Saklan Murat abi saklan.
Nerede bu? Ha git. Aha öl.
Kükrüyor.
Bağırabilir miyim? Lütfen.
Değil Murat abi görür.
Anam. Yine geldi. Eyvah, ziller de çalıyor. Muhammed'i ye lütfen, Muhammed'i ye. Ye onu, ye ye ye. O daha taze, tazecik, gencecik.
Murat abi öleceğiz. Murat abi
Aa vallahi iyice kalbimiz baş bir yerimizden çıkıyor. Geliyor geliyor Muhammed.
nerede nerede?
Muhammed geldi geldi geldi. Nerede?
Ananı kükrüyor. Ananı kükrüyor. Kükreme lan ayı.
Muhammed'i ye. Muhammed'i ye. Muhammed'i ye ye ye. Ye onu ye. Ye ki ben de aradan kaçayım.
Babam daha taze, daha büyük, daha
Kaçacağım hadi.
babamı ye, babamı ye.
Murat abi nerede şu an? Söyleyebilir
Göbekli göbekli babam.
Bir dakika dur oğlum.
Daha şiş.
Ana! <laughs> Orada orada bizi bekliyor.
Hani?
Kafanı bir çıkar bir gör.
Orada bekliyorum şu an. Hala orada mı?
Orada.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba. Hoppa. C E C E C E C E. Merhabalar. Şöyle ortaya çıksam geri gitsem.
Türk çocuğu, Türk babasısın sen ya, çık.
Ananı. Murat abi kaç.
Bence burada bir şey yapmıyor bu.
Buraya gelemiyor mu ya?
Bence gelemiyor. Ama biz de gidemiyoruz.
Ananı gel.
Allah! Geliyormuş lan.
Muhammed abi o sana hedeflenmiş.
Ananı avradını.
Geliyor, babama geliyor.
Muhammed'e gelsin. Muhammed'e gelsin.
Ananı avradını kükrüyor. Döverim oğlum bak kükreme.
Gitti gitti, bayağı uzaklaştı. Gidecek dur.
Gitti mi? Gitti mi?
He. Bayağı uzaklaştı, gidecek.
Ben korkuyorum.
Merhabalar. Ne Murat abi kafamı çok güzel çıkarmıyorum ama.
Merhaba.
Oğlum bak. Var ya yetti bitti ha. Adam akıllı.
Ya git artık ya. Gitmiyor ki Murat abi. Rahat bırakmıyor.
Kaç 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 kaç. Yakaladım.
Kafamı kopardı.
Murat abi elim ayağım anana avradına elini bana uzatmıyor. O elini kıvırır <laughs> bana sokarım ha. Bak yapma. Hayır hayır.
Aa geliyor geliyor. Allah gidiyorum.
Murat abi sen öldün mü?
Yo, yaşıyorum.
Nereden başladın?
Aynı yerden ya.
Hı. Gel Murat abi.
Nasıl kurtulacağız bundan?
Ben de bilmiyorum. Ne yapıyorsun lan?
Dur bakayım.
Bir de ben deneyeyim. Deneyeyim Murat abi.
Çek fotoğrafını.
Ha geliyor geliyor. Geliyor. Ha buraya kadar gelebiliyor.
Bana bir şey yapamıyor. Arkadaş olduk Murat abi. <laughs>
Fotoğrafını çekince gidiyor.
Hayır hayır ya. Ha gitti bayağı bu sefer.
Ha.
Gidiyor gidiyor dur. Ha geliyor.
Ne oldu lan?
Koş.
Allah gel. Camış.
Oğlum oraya köpek çizmiş bu Doberman.
Bak. Çok tatlı lan. Murat abi bu bana niye tatlı geliyor? Çok tatlı. Bence sen tatlı falan değilsin galiba. Özür dilerim abi. Aa! Bana geliyor. Bu sefer bana geliyor. Çığlık atarım. Hayır. Gelme lan.
Allah'ım inşallah Muhammed abimi yer.
Işığı kapa. Işığı kapa. Göremem. Kokluyor.
Ha dur bakayım. Zoom da varmış.
Fotoğrafını çekeceğim. Nerede o gavur? Dam. Çek lan. Kol. Lan çek. Çekemiyorum ben bunun fotoğrafını.
Aynen. Biz nasıl kurtulacağız bundan?
Evet, çekiliyordu bunun fotoğrafı nerede? Murat abi bundan nasıl mı kurtar? Delik var. Deliğe zıplayabilseydik. Bence buna arka bir şekilde fake atıp bir şekilde fake atıp
Hadi bir çocukların için kurtul lan.
Dur lan.
bir şekilde fake atıp kaçacağız bence bundan.
Çocukların için kurtul.
Atılmıyor da.
Var mı? Garip.
Cetin deden nesin baban?
Ne yapayım, korkuyorum. Korku oyunu oynuyor.
Cetin deden nesin baban? Hep kahraman.
<laughs> Kaçılmıyor ya.
Ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum, hala yaşıyorum.
Cetin deden nesin baban?
Benim son iki hakkım ama.
Cetin deden nesin baban? Hep kahraman Türk milleti.
Merhaba. Ben yokum. Ben yokum.
Cetin deden nesin Baba bu sence köpek mi?
Merhaba. Murat Benim yerim çok iyi ya. Saklandı.
Bilmiyorum ki oğlum.
Murat abi. 3 dediğimde ben gidiyorum.
Hadi bir de sen dene.
Oyalı onu, oyalı onu.
Tamam oyalıyorum bak. Çok güzel oyalıyorum. Gel. Gel oğlum gel. Gel küçük küçük küçük. Gel.
Gel oğlum gel ya.
Oğlum hiç salmıyor ki ya.
Ananı.
Ya Muhammed. Aferin oğlum.
Aa, barnaklarını görüyor musun Muhammed?
Tırnağını keseyim gel.
Aa, Allah.
Tırnağını kesmeyeyim ben seni. En iyisi git. Git. Ben nerede? Ananı
Muhammed abi hep babam çıkıyor ha. Sen bir kere bile çıkmıyor.
şöyle bakalım. Gel lan buraya.
Hadi lan.
Gelme. O kolunu çekerim senin ha. <laughs>
Muhammed güzel mi oralar? Ne diyor?
Çok güzel, çok güzel. Oralar çok güzel. Ankara'nın
Muhammed abi oralar güzel mi?
Aa. <laughs>
Güzel mi oralar Muhammed abi?
kim? Allah.
Aa, bak ağzımda Siraç.
Öbür dünyaya
Aa.
Güzel mi baba oralar?
gittim geldim.
Çok güzel bak. Sen de yaşamak ister misin? Kaç lan kaç. Muhammed kaçtın mı? Muhammed kaçtı lan.
Kaçıyorum. Sana mı geliyor Murat abi?
Evet.
Bana mı geliyor, sana mı? Bekle ben oynayayım.
Allah! Kaçamadım lan, kaçamadım lan.
Muhammed abim seni sattı.
Bağırdı lan.
Muhammed sen bak oyalıyorum ben. Sen git bu çıkışı bul. Bir dakika dur hemen geliyorum.
Yoruldum.
Tamam.
Yoruldum.
Tamam bak sen bir dakika dur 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 bekle. Burada mı?
Bana geliyor. Bana geliyor.
Oğlum, aa, yo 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 burada oğlum, burada burada burada.
Hayır hayır hayır. Bana yaklaşıyor.
Yo burada. Topla onları. Topla.
Bir tane gel.
Muhammed sana geldi. Şu şeyler var ya, raf gibi şeylerin arasına girince gelemiyor bence.
Aynen ben oradayım.
Bakayım.
Geliyor mu? Yok burada değil. Geliyor mu hala?
Allah geliyor. Bana geliyor. Bana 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 geliyor.
Rafları açabiliyoruz ha. İçinde bir şey olabilir.
Baba ben böyle oldum da.
Dur geldi bana. Şimdi bir şey yok. Bende. Bende. Ama arada gelmiyor oğlum.
Bana da geliyor.
Kaç tane? Burada burada. Dibimde.
Aa, dolabın içine saklanabiliyorsun. Dolap var.
Muhammed sen oyunu bitir babam oyalasın.
Ama sen bitirmen lazım benim dibimde. Çıkarsan beni yiyecek.
Ve babamız.
Ve son hakkım.
Murat abi sen kal orada.
Tamam.
Ben canımı tehlikeye atarım Murat.
Tamam, gelmiyor zaten senin o tarafa. Benim önümde. Önümde geziniyor. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Ve kükrü.
Bağırıyor.
Yok yok yok. Şimdi sana geliyor.
Sana gel.
Gel la buraya, gel la buraya. Şşt. Hayır. Ay ya, yakaladı ya. Bitti mi lan? Bir hakkım daha mı var benim? Bir hakkım daha var herhalde. Aa yok. Ha, 40 Robux diyor lan, yere git.
Ah be.
Neyse. Valla bizle beraber bitirmek isteyen varsa gelsin, bir de onlarla oynayalım. En az daha fazla kişi olursa daha güzel olabilir.